Kayseri Valisi Şehmus Günaydın, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'la canları pahasına Kayseri için önemli bir görevi yerine getiren Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleriyle iftar yemeğinde bir araya geldi. Cesaretleriyle göz kamaştıran, nerede ne sorun varsa koşup giden, sadece Kayseri için değil, Türkiye'nin dört bir yanında hizmet etmek için mücadele eden itfaiye ekiplerinin iftar yemeği gelen ihbar sonrası yarım kaldı. Konuya ilişkin detayları paylaşan Vali Günaydın, iftar saatinde gelen yangın ihbarı sonrası sofrayı bırakıp yangına koşan itfaiye erleri olduğunu belirtti.
Ramazan ayı bereket ayıdır. Cenab-ı Allah yapmış olduğumuz ibadetleri, tuttuğumuz oruçları kabul buyursun. İtfaiye Teşkilatımız bizim için çok değerli, çok önemli bir kurum. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği açısından da çok önemli bir görevi ifa ediyorlar. Az önce hepimiz şahit olduk. Tam iftar saatinde gelen yangın ihbarında sofrayı bıraktılar ve yangına koştular. Bu nedenle itfaiyecilik fedakarlık gerektiriyor.
Evet.
Cesaret gerektiriyor. Ve bu görevi yerine getirirken göstermiş olduğunuz gayretler için, çalışmalar için ben de sizlere teşekkür ediyorum.